Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Uzun bir ara geçti arkadaşlar. Bayağı oldu gelmeyeli yani. Ne desem, bir iki hafta oldu arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda arkadaşım şeyde. Arkadaşım yanımda, onunla oynuyorum. Şu anda vallahi billahi arkadaşlar video çekeceğimden haberi yok arkadaşlar. Videoyu kapatırken eğer onunla birlikte olursam ona söyleyeceğim videoda olduğumu arkadaşlar. Bekçi Bibi alsam mı almasam mı? Paramı biriktireceğim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Şuradan açalım şunu. Heh. Tamam. Şuradan yeni etkinliklere bir bakalım. Heh, tamam. Arkadaşlar arkadaşım oyunu daha yeni eklediği için çok fazla kupası yok. Onun için onunla yeni oynuyor. Aa, şey işte. Neyse yani onun çok fazla kupası yok arkadaşlar. Onun için yani. Öyle arkadaşlar. Neyse başlayalım. Hafe oynuyor. Ne? Ha. Hadi oynayak. Hazır. Arkadaşlar oyuna da daha yeni başladığı için arkadaşlar şey yok yani, sohbeti yok. Bir dakika. Tamam. Bir dakika, yanlış açtım. Şuradan bir dakika arkadaşlar, şunu bir kapatalım. Aa, bir dakika bir dakika. Arkadaşıma Carl çık. Carl. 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 Arkadaşlar o kadar süredir oynamıyorum ki adını söyleyemedim. Carl. Carl. İşte o çıkmış arkadaşlar arkadaşım. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Gerçekten 102 abone olduk. Hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gerçekten hepinize çok çok teşekkür ederim. Hani bu 102 abone olmak benim için çok iyi bir şey arkadaşlar. Ah be, öldürdüm ama öldüm de ya. Bir dakika arkadaşlar.
Kamera. Heh, tamam. Kamera var arkadaşlar. Tamam. Dediğim gibi arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hop hop hop. Sen bir öl. Sen bir öl bak. Şurada da bir don. Hop Allah'ım yine öleceğim. Yine öleceğim Allah'ım. Allah'ım yine öleceğim. Ha, kurtuldum. Hadi. Hadi. Yes. Öldürdüm. Ve ah arkadaşlar ara sıra internet gidebilir, kusura bakmayın. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşıma söyleyeceğim şimdi. Aa, oyundan çıkmış. Püh, söyleyemedim. Ne yapacağım? Heh, tamam gel. Şimdi yazıyorum. Sana bir şey diyeceğim. Ama kapat ve oyundan çıkmak yok. Söz mü? Ay. Hı, tamam. Sana bir şey diyeceğim ama kapat ve oyundan çıkmak yok. Söz mü? Hı, bir dakika. Savaşçı söz. Alo. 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 Umarım görür ya. <laughs> Arkadaşlar bu arada bu arkadaşımla benim olduğum bir kulüp. Eğer başka videoların gelmesini istiyorsanız kanala. Bu sanırım 3. değişim bunu. Yani sadece oyun videosu değil, farklı videolarda oyun atmadığı sürece tamam. Ben videodayım. Kesin ne yazacak? Yemin ederim. Yemin. Ay bir dakika. Yemin ederim.
Atınca izlersin. Oyun videosu. <laughs> Arkadaşlar yazdım. <laughs> Ne demiş? Hadi oynayalım. Bu arada kaç dakika oldu? 7 dakika olmuş. Haydi sen. Oo. Bu arada arkadaşlar size bir şey demek istiyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız size bir şey diyeceğim. Ben hani şu gizli odaları gezdik videosunu atıyorum ya. Siz o videolara inanmayın yani, ben o videoları böyle eğlencesine olsun diye şakasına atıyorum. Yoksa gerçekten tabii öyle bir yerlerden ışınlanıp da bir yerlere hapsolmuyorum. Hani öyle ışınlanma öyle ışınlanabilsem çoktan ışınlanma bulunur. Ben buradan Ankara'ya ışınlanırım yani. Öyle bir şey. Ert Kaptan öldü. Ert Kaptan öldü. Git başımdan. Git başımdan seni serseri. Git başımdan. Dondu ya. Dondu. Dondu. Heh, tamam. Gel Ertuğ Kaptan. Allah kahretmesin. Bum ba. Bum çaça bum ça. Bum çaça bum ça. Bum çaça bum bum ça. Bum çaça bum bum ça. Bum çaça bum bum ça. Eyvah eyvah öldüm ya. Ne? Bir dakika bir dakika. Ne demek internet kesildi ya? Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar küçük bir internet sıkıntısı, ağ sıkıntısı oldu da. Kusura bakmayın.
Arkadaşlar bu videoya 15 like istiyorum. Bakın beni seviyorsanız bu 102 takipçim beni seviyorsa 15 like atsın. Arkadaşlar. Bu takipçilerim beni seviyorsa like atsınlar. Takıldı ya. Neyse arkadaşlar. Brawl Stars oynamayalım. Başka bir oyunum var. Onu oynayalım. Tamam. Free Fire arkadaşlar. Kendisi güzel bir oyun. Yani sizi bilmem ama ben sevdim yani. İsterseniz yükleyebilirsiniz. İnşallah başlayacak. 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 Garena. Free Fire. Ücretsiz bir şey. Free ücretsiz demek, onu biliyorum ama yani ondan da emin değilim. Free Fire. Ya da arkadaşlar ben videoyu burada kapatayım. Eğer bu Free Fire'ı oynamamı istiyorsanız bu videoya bakın çok değil, 5 değil, 10 like gelsin arkadaşlar. Eğer Free Fire oynamamı istiyorsanız bu videoya arkadaşlar 5 tane like gelsin. Bakın çok istemiyorum. Benim gibi bir kanala göre 5 tane like istiyorum arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar. Şuradan videoyu kapatalım.